Beyruni, İlk defa dünyanın dönüşünü ispat eden büyük dahi. Bir eserinde sinüsü altmıştan başlattığı halde başka bir eserinde birden başlatmış ve bununla trigonometri tabirlerinin sayı olduğu esasına işaret etmiştir. Bu, bugünkü ilim seviyesine çok eskiden ulaşmak demektir. Beyruni aynı zamanda doktordu. Hangi otların ne gibi hastalıklarda kullanıldığını çok iyi bilirdi. Amerika kıtasının ve Japonya'nın varlığından ilk defa bahseden de Beyruni olmuştur. Yani Amerika kıtasının varlığını bin dört yüz doksan iki yılında keşfeden Kristof Kolomb'dan beş yüz sene önceden haber vermiştir. Dünyanın dönüşünü, hatta yer çekiminin varlığını ortaya koymuştur. Newton'dan asırlarca önce şunları söylemiştir. Arz dönüyorsa, bu dönüşünden dolayı ağaçlar, taşlar yerlerinden niçin fırlamıyor denilirse buna şu cevabı veririz. Bu durum dünyanın dönmesi hakkında ortaya attığımız teoriyi çürütemez. Çünkü her şey dünyanın merkezine düşüyor. Demek ki o merkezde çekicilik var. İşte bu yer çekimi yeryüzündeki şeylerin dışarı fırlamasına mani olmaktadır. Beyruni, konik bir alet dediği finometre ile on sekiz maddenin özgül ağırlıklarını doğruya yakın bir şekilde bulmuştur. Beyruni'nin bin sene önce bulduğu değerler, günümüz modern aletleriyle bulunan değerlere çok yakındır. Boşuna toplamalara lüzum kalmadan bir sayının devamlı olarak iki katını almak için de bir metot geliştirmiştir.